Şalgam suyu yapıyoruz bugün. Farklı bir konseptle karşınızdayız arkadaşlar. Kendi böyle yaptığımız organik şalgam suyunun tarifini vereceğiz bugün. Ee, yaklaşık elli kilo yapacağız. Biraz <laughs> abarttık. O da sipariş geldi onun için. Ee, bunun için ihtiyacımız olanlar tabii ki siyah havuç ee, ve şalgam turubu. Sonrasında içinde mayalanması için, yani fermente edebilmek için ince bu köftelik bulgurlar var ya da kısırlık bulgur. Bundan kullanabilirsiniz. Sonrasında limon tuzumuz var. Bu çok koymayacağız. Bu kadar paket zaten yeterli olacaktır. Ve kaya tuzu. Bu normal turşularda kullandığımız kaya tuzu. Şimdi isterseniz hemen yapımına geçelim. Evet, şimdi biz arkadaşlar bunları birer kilo birer kilo e, set ettirdik. Çünkü her bir kiloya ben yaklaşık bir tane ya da bir buçuk tane göz kararı e, şeyin turbun büyüklüğüne göre şalgam turbu koyuyorum. Çok güzel lezzet veriyor, inanılmaz güzel oluyor. E, bu e, şeyleri, siyah havuçları soymanıza gerek yok ki zaten soymayın. Sadece yıkayın, şöyle e, kumu çıkacak kadar yıkamanız yeterli olacaktır. Bu da artık şey olmuş. <laughs> E, akabinde ondan sonra zaten parçalayarak e, şuradaki gördüğünüz kocaman kovamıza bunu atıyor olacağız. Şimdi yıkama aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şu havuçları şöyle ikiye kesseniz yeterli. Ya da dörde, büyüklüklerine göre şöyle göstereyim. Şu kenarlarını atıyorum ben. Çünkü buralar kötü oluyor. Mesela bu büyük. Bunu böyle dörde bölüyorum.
Dörde.
Şöyle de yapalım. Gördüğünüz gibi. Burası öbür tarafı inceydi zaten, kesmedim. Bunları bu şekilde hepsini güzelce ne yapıyoruz. Sonrasında da şalgam turubunu soyuyorsunuz. Soyarak içine dilediğiniz gibi böyle uzun uzun patates kızartması şeklinde atabilirsiniz. Şalgamın faydalarına gelelim. Biliyorsunuz her yemekle şalgam çok güzel oluyor. Ben beğeniyorum. Sevdiğim bir tat. Ama bunun yanı sıra A, B ve D vitaminlerini barındırıyor bildiğim kadarıyla. Doğru muyum?
Evet, yani e, fosfor, kalsiyum, potasyum sayesinde stresi önleyen bir içeceğimiz.
Evet, şu aralar <laughs> çok ihtiyacımız var buna.
Stresi, evet. Yani şu aralar, şu aralar kesinlikle
Evde kala kala iyicene psikopata bağladık yani.
ve koronaya da birebir.
Evet. Birebir iyi geliyor. Aslında e, daha aynen şimdi onu diyecektim.
Hani bir ara turşu suyu için falan diyorlardı ama bu çok daha etkili arkadaşlar. Çünkü bunun birçok e, nedir?
faydası var sağlığa, insan vücuduna. Örnek veriyorum, e, idrar sökücü olaraktan kullanılıyor. Romatizma, şişiklerde, böbrek taşlarının düşürülmesinde, nereye döktük onu? İşte buraya döktük.
Evet. Şuradan
Böbrek taşı düşürülmesinde, apse, dolama, kan çıbanı, egzama, göğüs yumuşatıcı, akciğer ve bronşları temizleyici ve iltihaba karşı çok büyük kalkan olaraktan etkileri var.
etkileri var. Evet.
Kesinlikle evinizde, dolabınızda devamlı bulundurun.
Bulundurun arkadaşlar. Yani ben bundan birkaç yıl öncesine kadar hiç sevmiyordum. Yani sevmiyordum dediğim tercih etmiyordum yani. Özellikle aman şalgam olsa da içsem şeyinde değildim. Ama özellikle kendim yaptıktan sonra neredeyse evdeki bütün <laughs> şalgamı ben içiyorum. Şöyle şöyle yapmanız yeterli. Arkadaşlar bununla ilgili şöyle bir tarif vereceğim size. Şimdi normal bildiğiniz şu beş kiloluk e, su şişeleri var. Bunları kurabilirsiniz. Yine bir kilo, bir kilo e, nedir o? Siyah havuç. Aynı zamanda gösterdiğim gibi yine şu şekilde bir e, adet şalgam turubu.
Şalgam turbu,
E, içine bir avuç kadar e, bulgur.
bulgur.
Konuşamıyorum bugün.
Ama bulgurun en incesini seçeceğiz arkadaşlar.
Evet, yani köftelik bulgur.
Yani köftelik, e, bulabildiğiniz en ince bulguru kullanmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Bir avuç e, şey nedir o? Kaya tuzu ve çok az böyle hani bir tut, tutam denir ya.
Bir avucun yarısı kadar da e, limon tuzu.
Evet, bu şekilde daha güzel oluyor. Bunu e, on gün, on beş gün hatta e, bekletiyorsunuz.
Ama bu tabii şu beş litrelikler için.
Çünkü tabii tabii onun tarifi bu. Şimdi biz daha fazla yapacağımız için e, hani bizimkisi daha farklı ama siz evde de yine isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. E, ayrıca bununla ilgili sorularınız vesaire olursa bu videonun altına e, yorum olarak yazarsanız yardımcı olmaya çalışırız.
Evet, siparişleriniz olursa da yine videonun altına yazın.
Biz evet,
Biz sizinle iletişime geçelim. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Siz genelde bunu izleyecek olan arkadaşlarım böyle bir elli litre olaraktan işe başlamayacaklarından dolayı şu görmüş olduğunuz beş litrelik su bidonuna bir kilo siyah havuç, bir tane şalgam turbu.
evet yapabilirler. Şalgam turbu.
Bakın şalgam turbunun kenarları kırmızı olur arkadaşlar. Karıştırmayın çünkü karışıyor.
Şöyle ben göstereyim ben.
Hani içi kırmızı olan bunların beyazları var. İçi kırmızı. Onlarla karıştırmayın. Şalgam turbu şu şekilde arkadaşlar.
Yani biz şalgam turbu koyuyoruz.
Mor ve beyaz.
Çok daha güzel bir lezzet veriyor. İçimi çok güzel oluyor.
Evet, içine bir tane ondan bir kilo e, kırmızı havuç, siyah havuç diyelim.
Evet.
E, ağzına alabildiği kadar su.
Bir avuç e, ince bulgur, bir avuçtan biraz daha az limon tuzu ve bir avuç kaya tuzu.
Evet.
Açıklamaya beş litre içinde tarifini yazacağız arkadaşlar.
Aa, evet yazalım, bence de onu yazalım ya.
Evet.
İyi olur yani.
Şimdi
Zaten son demleri şu anda yani pazarlarda buldunuz buldunuz. Biz çok zor bulduk. Aradık aradık aradık. Ee, sonunda bir yerde bulduk. Ama daha fazlası yoktu yani.
evet. Hadi biraz şimdi hızlanalım. Evet, normalde arkadaşlar Adana şalgamı, Adana usulü yapılan şalgama bu turplardan koyulmuyor. Sadece e, şu gördüğünüz havuçlarla, siyah havuçlarla yapılıyor. E, dileyen içine şeker pancarı da koyabilir ama renk için koyuyorlar onu.
Evet ama
Pek bir faydası olmayacak.
ama zaten bu havuç şey yapıyor yani, rengini veriyor.
E,
Bence pancar tatlı bir şey. Bilmiyorum da yani.
evet, kimisi koyuyor ama biz koymuyoruz arkadaşlar.
Yani.
Eğer renk için böyle hmm, daha böyle koyu bir kıvamda olmasını istiyorsanız koyabilirsiniz. Fakat biz koymuyoruz. İşte gerekli duymuyoruz. Boşuna da para vermeyin. Yani şu e, vermiş olduğumuz tarif çok güzel bir tarif.
Evet, gerçekten çok iyi.
Kesinlikle deneyin. Nerede bizim şişemiz? Bakın, daha önce yapmış olduğumuz taneli taneli çok güzel, çok lezzetli.
Tanelerini de yiyebilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Tabi tabi turşu gibi
Hani turşu gibi tüketebilirsiniz.
kütür kütür çok güzel oluyor her yemekle birlikte.
Evet.
Şimdi biz bunları güzelce yıkayalım ve e, şu kovamızın içine dolduralım.
Yıkayacağız. Şunları soyalım.
Daha sonra tekrardan görüşürüz, görüşürüz o zaman. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şalgamlarımız ve turplarımız şöyle kovamızın içinde hazır. Bu kova yetmiş litre su alma kapasitesine sahip bir kova. Şimdi biz az önceki tarifimizde acısız olaraktan nasıl yapacağınızı gösterdik. Acılı istiyorsanız, ki bence şalgam acısız olmaz. Şöyle e, acı biberler alıyorsunuz. Bunları kesip bu biberleri de kovanın içine atacağız. Böyle çok aşırı değil, şöyle hafiften bir kıvamında bir, evet, acılık verecek çok güzel bir tat olacak.
Kıvamında oluyor. Evet. Çünkü ben çok acılı mesela içemiyorum. Ama bununla yaptığımız zaman yani böyle mesela beş litrelik ee, şeye neydi o?
Yani
beş litre olarak yapmak istiyorsanız evet bir, bir buçuk tane beş kiloluk için yeterli olacaktır.
normalde şöyle atsanız olur ama ben böyle küçük küçük yapacağım. Böyle ufak ufak yapıp atmak istiyorum. Böyle.
Kaç tane var bizde? İşte sekiz on tane falan.
Yani aslında bir beş buçuk, beş litreye bir buçuk tane bundan, bu biberden koymanız gerekiyor. Ama bizim elimizde bu kadar biber olduğu için
Sonrasında ekleyeceğiz zaten eksik kalanını ona göre.
evet. O sebeple işte biraz küçük küçük parçalara ayırmamdaki sebep de daha çok acısını versin. Daha ufaltıyorum çünkü. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, biberleri de ekledik. Gördüğünüz gibi hepsi burada. Şimdi sırada e, ince bulgurumuz var.
Bulguru niye koyuyoruz? Çünkü mayasını alsın diye.
Aynen öyle, mayalandırması için.
Yani beyaz bir tülbent içinde de koyabilirsiniz.
Evet ama ben böyle koymayı tercih ediyorum. Şöyle şimdi. Bir. Bunun ölçüsü var. Birer avuç olsa yetiyor her bir kilo için.
üç, dört, beş,
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
altı, yedi, sekiz,
Bulgur yetmiyormuş bir de. dokuz, on.
dokuz, on.
Bir kilo daha vardı galiba. on bir. Çok az daha fazlasını atacağım.
Tamam, yeter, yeter, yeter. Yeterli bence.
Bence biraz daha atalım. İkimizin arası hadi biraz.
Yani dolu dolu koydun çünkü yeterli, onları koyma.
Tamam.
Evet.
Çenemi kıracağım.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar kaya tuzu. Yine kaya tuzu da yani böyle dolu dolu bir avuç değil ama yine böyle e, hani avucunuzu çok ufak dolduracak şekilde, kilo için söylüyorum bunu.
Bu arada on tane atacağız.
Evet.
Evet. Bulguru on bir niye attık?
on bir yaptık. on muydu?
on.
Neyse bir şey olmaz ya. Şöyle mesela her bir kilo için örnek veriyorum. Şu kadar tuz yeterli olur. bir,
Bu bir.
iki, üç. Çok profesyoneliz değil mi? <laughs> beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
dokuz ve on.
Evet. Bu da bu kadar.
İstersen biraz daha atabilirsin.
Öyle mi dersin?
Az daha tuz atalım çünkü. Evet, tamam.
Tamam. Şimdi geliyoruz limon tuzuna arkadaşlar. Limon tuzunu da dediğimiz gibi öyle çok abartarak koymaya gerek yok. Makasım şuradaydı ama şöyle kolay yöntemle hemen. Bunu da Yani biz şu kadar koymuştuk mesela beş kiloya. Yine bu aslında bunun tamamı bunun için yeterli. Şöyle gördüğünüz kaç gram bu? Yaklaşık iki yüz gramlık şey poşet. Yani toplasanız şöyle koca bir avuç ediyor. Ona göre hesabı yapılır. Bunun hepsini evet evet.
Ama yani genelde böyle kovayla yapmayacakları için sıkıntılı olmayacaktır.
Hani bir yani şeye dediğim gibi beş kilolar şu yeter, hatta fazla bile geliyor. Ellerim de simsiyah oldu şeyden, havuçtan. Evet, bunu da hepsini atıyorum. Evet, şimdi gelelim suya. Hemen suyumuzu da ekleyelim. Bunları özellikle su koymadan ekledik ki suyla beraber tamamı.
Evet, şöyle yalnız gördüğünüz gibi kovanın yarısı dolmuş durumda.
Evet. Normal soğuk su ekliyorsunuz.
yetmiş litre bir kova bu dediğim gibi. Şimdi geldik su kısmına. Suyu da ekleyelim hep beraber.
Çok ağır. Ay. Evet, şimdi ilk suyumuzu Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırma. Evet, ilk beş kilo suyumuzu koyduk.
Evet, suyu doldurup tekrar gelelim.
Bakalım.
Evet.
Göl gibi oldu hissettim bir anda. Çup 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 çup. Evet. Arkadaşlar. Burası da tamamdır.
Şimdi şöyle bir bunu karıştıracağız.
Streçleyelim.
Ağzını streçleyeceğiz, kaldıracağız.
Evet.
İki günde bir ağzını açacağız.
Streç'i açıp havasını alıyorsunuz. Sonrasında on beş yirmi gün sonra şalgamınız hazır. Afiyetle içebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle her yerinden güzelce ne streçledik. Hatta kenarına bir de şey yaptık. Koli bandı geçirdik ki hava almasın diye. Biz bunu dediğimiz gibi iki günde üç günde bir açacağız. Ha, e, içindeki o havayı alacağız. Sonrasında da tekrar kapatacağız. Böyle on beş yirmi gün beklemesi sizin için yeterli olacaktır. yirmi günün sonunda afiyetle içebilirsiniz. Şurada da kapağımız var. Bunu da böyle kapattık mı işlem tamamdır. Ee, bizi izlediğiniz için her zamanki gibi teşekkür ediyoruz. Yorumlarınız varsa, sorularınız varsa lütfen bu videonun altına e, yazın. Çünkü biz elimizden geldiğince biliyorsunuz cevap vermeye çalışıyoruz. Onun haricinde şimdiden çok teşekkür ederiz beğenileriniz için diyorum. <laughs> Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.
Bay bay.